Gündüzü başka, gecesi başka güzel İstanbul'un. Magazinin kalbinin attığı İstanbul'da bu hafta bakın kimler takıldı kameralara. Ecem Erkek'i köpeği Loli ile birlikte Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Ünlü oyuncu sevimli köpeğinin flaşlardan çok korktuğunu söyledi.
Nasılsınız bu arada?
Sağ olun.
İyiyiz vallahi, tamam, teşekkürler. Böyle
Hayır, hayır.
Ne o?
Hiç sevmiyor flaş, ödü kopuyor.
Burak Yamantürk'ü alışveriş turunda görüntülüyoruz. Yamantürk ailesinin yılbaşı planını merak ediyoruz.
Yılbaşında sanırım buradayız. Daha program yapmadık. İşte iyi ki seyahatimiz olacak ama yılbaşı öncesi olacak. Bakalım.
Kıvanç Tatlıtuğ'la olan dostluklarına geliyor konu. İki yakın arkadaş birlikte yemek yapmayı çok seviyormuş.
Kafan uyuyorsa bir beraber takılıyoruz. Yemek yapıyoruz. İşte güzel vakit geçiriyoruz. Bizim kimseye bir şeyimiz yok ya birbirimize karşı işte birbirimizin yani öyle bir düşüncemiz yok.
Abi ya,
Öyle bir düşünce olduğu zaman arkadaşlık kuramıyorsun zaten.
aile gibi oldunuz çünkü kışın berabersiniz, yazın işte kışın gidiyorsunuz işte Burgaz'da o <laughs> mutfak yazın tek.
Aynen. Aynen işte beraber o da çok seviyor yemek yapmayı. Ben de çok seviyorum. Beraber işte yapıyoruz.
Özge Özpirinççi geliyor. Eşi Burak Yamantürk tarzıyla dikkat çeken ünlülerden. Güzel oyuncuysa rahatlığı tercih edenlerden.
Yani buna şaşırıyor muyuz artık?
Yok canım ya.
17 yılın sonu. Yok yok, bizde öyle değil. Saçlarımı falan çıkartırdım. Bugün kuafördeydim. Böyle 2 saat kuaförde geçirince pijamayla gitmek istedim o yüzden.
2025 yılı Özge Özpirinççi için nasıl geçti acaba?
Güzeldi ya. 2025 valla güzel bir yıldı. Hayatımda ilk defa tiyatro yaptım. Bulaşıkçılar devam ediyor. Onun böyle güzel bir doyumu var.
Evet.
Her şey yolunda orada.
Sahneyle televizyon kamera karşısında çok fark var mıymış? Seyirciyle birebir temasta.
Var tabii. Canlı yayınla şu aynı şey mi yani?
Değil, değil tabii muhakkak da sizin için nasıl bir şey?
Öyle düşünün.
Onu
Hiç, hiç çok farklı. Çok çok farklı. Ama birbirinden güzel, birbirinden zor, kolay demeyeceğim. İkisinin de tadı gerçekten bambaşkaymış.
devamı gelecek mi?
O tiyatronun mu?
Peki. Evet, evet.
Ya tabii ki neden gelmesin? Yani çok güzel insanlarla çalıştım orada da. Işıl Kasapoğlu'yla çalıştım. Çok iyi birinden öğrendim bu işi aslında. Yine böyle hep mutfağından gelmek benim çok hoşuma gidiyor. Hümeyra'yla da öyle olmuştu ilk kamera önü oyunculuğu için ben de. O yüzden böyle çok saygı duyduğum mesleğinde, duruşunda, güvendiğim, inandığım, saygı duyduğum insanların yanında çırak olarak yetişmek benim en sevdiğim şeylerden.
Çağla Şıkel'i alışveriş turunda görüntülüyoruz. Yer aldığı Yedi Kocalı Hürmüz müzikaline geliyor konu. Şıkel, yıllar önce yer aldığı Cennet Mahallesi dizisinden beri hep Müjdat Gezen'le tekrar çalışmak istiyormuş.
Yani Müjdat Hoca ile çalışmak gerçekten çok istiyordum. Cennet Mahallesi'nde beraberdik ama orada daha arkadaş gibiydik ve bir dizi içerisinde farklı rollerdeydik. Burada onunla beraber çalışma fırsatını ilk kez bir hoca olarak nail oldum diyeyim. Çok zor bir hoca bir kere, onu söylemeliyim. Çalışmak isteyenler varsa çok disiplinli, çok disiplinli.
Ne gibi zorlukları var?
Ya ben de çok disiplinli biriyimdir ama Müjdat Hoca mesela daha böyle sakin, yumuşak mesela biri beklersiniz. Müjdat Hoca çok sağlam bir hoca ama bize çok büyük başarı getirdi onun böyle olması. Ve bütün ekiple de birlikte gerçekten yani diyebilirim ki gün sayıyoruz. Yani Hürmüz oynamak için oyunu gün sayıyoruz. Bu sene böyle bir senenin sonuna doğru böyle bir şans geldi, kondu yine başıma.
Çağla Şıkel'in oğulları Kuzey ve Uzay müzikali izlemeye tekrar tekrar gelmiş.
Çocuklar ondan önce de gelmişti zaten. Hatta geçen hafta bir daha geldiler. Onlar bayağı sevdi oyunu. Çok seviyorlar oyunu. Çok, çok uzun ve bir çocuğun aslında belki de yani 3,5 saat oturmasının çok mümkün olmadığı bir yerde ve izleyicilerimiz de aynı şekilde zamanın nasıl akıp geçtiğini anlamıyorlar ama benim için en büyük kıstas tabii ki çocuklarımın 3. kez gelmeyi istemesi, arkadaşlarına tavsiye etmesi ve arkadaşlarını oyuna getirmeyi istemesi. İşte izlemen lazım, çok komik bak falan diye böyle şey ve ben orada inanılmaz tabii mutlu oluyorum ve bu mutluluğumu ekip arkadaşlarımla da paylaşıyorum.
2025'in bitmesine çok az kaldı. Peki Çağla Şıkel için bu sene nasıl geçti?
Benim için kendi alanımda çok güzel bir yıl oldu. Daha ama iyiliklere şahit olacağımız, bu iyiliğin tüm dünyaya yayıldığını görebileceğimiz, daha huzurlu, daha temiz bir dünya her zamanki, her yıl hayalimiz ve dileklerimizin arasında. Çocukların, kadınların, canlıların şiddet görmediği aynı yaşam haklarına sahip olduğumuzu her an hatırladığımız, hatırlatmamız gereken bence dönemlerdeyiz diye düşünüyorum. O yüzden gelecek yıldan beklentilerim bu anlamda daha fazla.
Demet Akalın'ı yakın arkadaşı Esra Balamir'le alışveriş merkezinde görüntülüyoruz. Her konuşması gündem olan ünlü şarkıcı bu sefer konuşmak istemiyor.
Böyle konuşmak istiyoruz. Böyle denk geldiğimiz zaman.
Yok aşkım be, vallahi alışveriş yapıyoruz.
Defne Samyeli ve kızı Derin Talu'yu trafikte araçta görüntülüyoruz. Samyeli'nin söyledikleri sonrası Talu'nun verdiği tepkiler dikkat çekiyor. Nur Fettahoğlu'nu bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Son dönemlerini dinlenerek geçiriyormuş ünlü oyuncu.
Dinleniyorum. Evdeyim, kızımlayım, <laughs> ailemleyim.
İş güç bir şey olacak mı?
Yani okuyorum ama bilmiyorum. Yani şu anda kızımdan ayrı geçirecek vakte değecek bir iş yok açıkçası.
Olursa da kabul ederim diyorsunuz ama.
<laughs> Tabii ki ederim. Ben çalışmayı çok seviyorum biliyorsunuz.
Son dönemde yapılan işleri beğenmiyor musunuz? Takip etmiyor musunuz?
Ya güzel işler var tabii ki ama bana uygun işler değil.
Nur Fettahoğlu yer aldığı Muhteşem Yüzyıl dizisi üzerinden yapımcılara böyle bir çağrı yapıyor.
Ne bileyim böyle Muhteşem Yüzyıl gibi bir dönem.
Keşke gelse öyle güzel iş.
O kadro bir daha biraz zor gelir bir araya.
Keşke bir araya gelsek. Aslında ben yapımcı olsam getirirdim mesela. Bütün ekibi yeniden bir araya getirirdim değil mi? Ne tatlı oluruz. Çünkü biz birbirini çok seven ekiptik.
Tabii canım.
Özge Özberk'i İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Gurur ve Ön Yargı gibi bir şey oyununu son kez sahnelemişler o gece.
Evet, bugün son oyunumuzu oynadık AKM'de. Gurur ve Önyargı gibi bir şey. İçimiz biraz buruk tabii. Çok emek verdik. 3 ay boyunca geçen sene provalarımız devam etti. İşte bir yıl boyunca bugüne kadar geldik ve bugün son oyunumuzu oynadık. Güzel geçti. Çok güzel bir kız neşesi yaşadık. Bütün ekip olarak. Güzel de bir final yaptık.
Murat Dalkılıç ve Özgü Kaya İstanbul gecelerinde bir mekanda takılıyor kameralarımıza. Kısa romantik bir an yaşıyor ünlü çift. Özgü Kaya kulağında gülle hem şarkı söyleyip hem de böyle eğleniyor. Mekan çıkışında yakalıyoruz Murat Dalkılıç ve Özgü Kaya ikilisini. Ünlü şarkıcı sevgilisini Türkan Şoray'a benzetiyor.
Türkan Şoray'a benziyor ya.
Evet.
O yüzden.
Efendim tüm Cihangir aslında tüm sesinizi duydu. Özgü Hanım da...
Ay yavaş dikkat et.
Özgü Kaya'nın şarkı söylediği anlara geliyor konu. Murat Dalkılıç sevgilisinin sesini beğeniyor mu acaba?
Tüm Cihangir duydu bu arada.
Ya.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bu araba.
Çok teşekkür ederim.
Sen bu araba.
Abi buraya biraz utandık galiba Özgü Hanım.
Dur geliyorum.
Murat Bey.
Canlar kusura bakmayın.
Efendim.
Alp Navruz'u Cihangir sokaklarında görüntülüyoruz. Yeni yıla girmek üzereyiz. Peki yakışıklı oyuncunun 2026 yılından beklentileri neler?
2026'dan gelmesini bekliyorum. <laughs> 2025'in de bitmesini.
Nasıl bir yıldı sizin için 25?
Güzel, benim böyle daha çok eğitimle falan geçti. Güzel, verimli, dinlenmeyle geçti daha çok.
Özel hayata geliyor konu. Alp Navruz'un bir ilişkisi var mı acaba?
Neden olmasın falan. <laughs> Yani şu an o da kısmet dediğim gibi, hayırlısıysa olsun, yoksa böyle şeyimiz yok yani.
Türkiye'de ikinci kez düzenlenecek MMA organizasyonundayız. İlayda Akdoğan geliyor. Güzel oyuncunun MMA sporuna merakı var mı?
Yok, normal fitness. <laughs> Çok yakın olduğum bir şey değil. Her gün değil ama işte haftada birkaç kez gitmeye çalışıyorum.
Özel beslenme unsurları var mı?
Yok ya, yiyoruz, seviyoruz yemek yemeyi. <laughs> O yüzden çok da bir şey yok ama dikkat etmeye çalışıyoruz.
Burak Deniz organizasyona gelen isimlerden. Ünlülerin kazandıkları paralar kadar yatırımlarını da ne üzerine yaptıkları merak ediliyor. Yakışıklı oyuncu yatırımlarını yurt dışında yapıyormuş.
Beni daha Burak da aldı hesabını yapacaksın sen. Yok, oralara yakın yerlere almadım daha. Yani Türkiye'de bir iki yatırımım var diyeyim bunlara o zaman peki. Ama daha henüz daha çok yurt dışına. Evet, daha.
Burcu Esmersoy geliyor. Düzenli bir spor rutini olduğunu biliyoruz Esmersoy'un. Peki dövüş sporları da yapıyor mu?
Hayır. Ya eşim, biz eşimle beraber de yapıyorduk zaten, yani aynı spor salonundan tanışıyoruz diyelim. Böyle bir karar verdik. <laughs> Yapmayalım dedik nedense bilmiyorum. Ama çok özlediğimizi de fark ettik. Hatta ben bugün buraya geliyorum diye bayağı bir kıskandı, üzüldü. Keşke ben de gelebilseydim diye. Böyle şimdi maçı falan da seyredince sanki böyle tekrar eldivenleri falan takıp ben de böyle tekrar böyle bir boksa falan dönsem mi, en azından bir Muay Thai'ye dönsem mi falan diye düşünmedim değil.
Burcu Esmersoy yakın bir süre önce bazı arkadaşlarını hayatından çıkardığını söylemişti.
Yeni bir karar değil o. Böyle çocuklar, ben onu kendi röportajlarıma da başka <laughs> kuruluşlar, yayın kuruluşlarını gördüm. Şöyle bir inanın, bu sadece benim değil, pek çok insanın fikri. Yani aynı olduğunu fark ediyorum. Ben de bir sürü insan bana da aynı şeyleri söylüyor. Yani daha az insan, daha az mekan, daha az, daha öz olunca çok çok daha iyi oluyor. Yani bir abla sözüdür. Dinler misiniz, dinlemez misiniz bilmiyorum ama. Yorulmakla hiçbir alakası yok. Bak, yorulmakla hiçbir alakası yok. Vaktini ve nakdini daha kaliteli harcamak bu yani, öyle söyleyeyim. Ben oradayım artık. Her şeyi daha kaliteli harcamaya çalışıyorum. Vaktim benim için çok önemli, çok kıymetli. Zaten çok çalışıyorum biliyorsunuz. Yani her şeye de koşamam. Seçiyorum artık gideceğim yerleri, görüşeceğim insanları falan seçiyorum. Öyle bir lüksüm olduğu için de çok şanslıyım. Allah herkese bunu nasip etsin inşallah.
Burcu Esmersoy, kocam da kocam dediği eşi Nazım Akmandil'e böyle övgüler yağdırıyor.
Yani ben çok mutluyum biliyorsun. Eşim benim hayattaki en büyük şansım. Gerçekten sonunda Allah yüzüme güldü herhalde diye düşünüyorum. Onunla tanıştığım günden beri her işim rast gidiyor. Hayatım çok çok güzel gidiyor. O yüzden de tam en güzel yıllarımı yaşıyorum açıkçası.
Serkay Tütüncü ile ev sahipliği yaptığı gecedeyiz. Sevgilisi Zeynep Bastık bu özel gününde yakışıklı oyuncunun yanında olacak mı acaba?
Evet, o da gelecek birazdan. Ha pardon, içeride.
Yani nasıl İlişkiniz nasıl gidiyor efendim, onu soralım.
Evet, hep beraberiz bugün. Valla her şey çok yolunda ya. Ya olabildiğince birlikte vakit geçiriyoruz. İşlerimiz güçlerimiz olduğunda biraz tabii ki yoğunluk içerisinde geçiyor ama her şey yolunda vallahi. Söyleyecek çok da bir şey yok aslında.
Yiğit Kirazcı geliyor. Belinde yaşadığı problem sonrası yakışıklı oyuncunun yeni yıldan beklentileri sağlık ve huzurmuş.
Bir fıtık geldi. Birazcık otur oturduğun yerde dedi bana. Onun dışında da valla sağlık huzur bekliyorum 2026'dan. Başka bir beklentim yok arkadaşlar.
Yusra Geyik geceye katılan isimlerden. Konu aşka gelince güzel oyuncu konuşmak istemediğini söylüyor.
Özel hayatım işte.
Aşk var mı? 2025'te aşkı buldunuz mu?
<laughs> Yani bu konuda hiç konuşmuyorum. Hiç de konuşmak istemiyorum. Hazır böyle tatlı tatlı gidiyorken bence böyle kalsın. <laughs> Gayet keyfim yerinde. Her şey çok yolunda.
Sizi gördüğüme de çok sevindim.
Göksel geliyor. Çok yoğun bir dönemden geçiyormuş güzel şarkıcı.
Hı.
Stüdyodayım. Çok fazla stüdyoda vakit geçiriyorum. Çok yoğunum.
Evet, bu yoğun takvimde kendinize zaman ayırıyor musunuz? Özel hayatınızda neler yapıyorsunuz?
Kendime zaman ayırma şeklim genelde spor ve bakımlar oluyor.
Hı hı.
Tatil hayır. Çok yani yazın yapmıştım bir tatil.
Evet.
Uzun zamandır bir tatil yapmadım. Albüm hazırladığım için şimdi önceliğim o albümü bitirmek. Tatillerimi sonraya saklıyorum.
Yeni yıla az kaldı. Peki Göksel'i yılbaşı gecesinde sahnede izleyebilecek miyiz?
Bu yıl yeni yılda sahneye çıkmayacağım. Ailemle birlikte geçireceğim bu seneyi. Ben enerjimi daha çok yeni yıla saklıyorum. Albüme saklıyorum. Öyle bir planlama yaptık bu sene için.
Göksel'in merakla beklenen Tarkan konserine bilet alıp almadığını merak ediyoruz.
Galiba Tarkan'ın konserine bilet almak mümkün değil.
Evet.
Duyduğum ve gördüğüm kadarıyla. <laughs>
3 dakikada site çökmüş dediler. İnandırıcı mı sizce?
Evet. Bence inandırıcı. Senelerdir sahneye çıkmıyordu ve yani hani Tarkan çok büyük bir star, hepimiz onu çok seviyoruz. Çok da mutlu oldum.
Evet.
İnsanların gösterdiği bu yoğun ilgiden dolayı. Ben de yoğun olduğum için bilet almadım. Ama takipteyim.
Peki evet.
Bekliyorum, izleyeceğim konseri.
Şevval Sam'ın İstanbul konserine uzanıyoruz. Oyunculuğa da tam gaz devam ediyor Şevval Sam. Peki yeni bir projede izleyebilecek miyiz onu?
Evet, o da yeni bitti şimdi. 8 bölümlük Sonra Gözler Görür diye bir dijitalde bir dizi çektik. O da 3 ay falan sürdü herhalde. Çok farklı bir karakter. Tipim farklı, enerjim farklı. Bir tık daha drama, bir tık daha böyle şey var, polisiye bir hikaye. Ben tabii ki ne kadar farklı karakter oynarsam kendi ruhumu da o kadar zenginleştirdiğimi düşündüğüm için ondan da çok keyif aldım. Tabii 6 sezon Ender gibi bir karakteri oynadıktan sonra bambaşka bir karaktere geçene kadar biraz patinaj çektim ama müthiş bir ekiple beraber olduğum için herkes çok destek de oldu birbirine. Oradan yeni bir hikaye, hayatımda yeni bir hikaye çıktı.
Keyifli sohbet sonrası sahneye geçen Şevval Sam eşsiz sesiyle sevenlerini büyüledi. Şevval Sam oyuncu kadrosunda yer aldığı Feyyaz Yiğit ve usta oyuncu Haluk Bilginer'in başrollerini paylaştığı Soyut Dışa Vurumcu Bir Dostluğun Anatomisi veyahut Yan Yana filmi için özel hazırlanan İtfaiye şarkısını konserde söyledi.
Fikret Orman ve Güzide Duran çiftini bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. İkili soruları yanıtsız bırakıyor.
Merhabalar, nasılsınız efendim? Fikret Bey merhabalar, biraz sohbet etseydik Müge Hanım, nasılsınız? Efendim nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz? Bir dakika dur.